Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün kendi kurduğum şehirle birlikte Minecraft oynayacağım. Yanımda kardeşim de var. Kardeşim burada. Evin içinde. Diyeceğim ama bunun kapısı yok. Hemen kapısını kıralım. Sıkıntı yok. Şey yapalım. Merhaba. Burada. Kendi bir doğum yerimi ayarlayayım. Benim yatağım falan var. Bu köylü hep benim evime geliyor. Bir köylü var hep köpüşüm var. En doğum herhalde yatalım arkadaşlar. Nasıl? Hadi bakalım. İşte buraya geçiyorum. Mustafa olması bekleyeceğim ve let's go. Arkadaşlar evet. Sabah oldum. Şimdi Mustafa'nın yanına gidelim. Mustafa köylü girdi evine. Ay. Mustafa'nın evine köylü giren de. Ne bileyim. Mustafa. Bu ne yapıyor? Anlamadım. Neyse. Biz şehri gezinelim. Burada kasabımız var. Burası kasap. Burası kasap. Burası market ama kimse yok. Buraya işaret koymadık. Sadece bu benim tanıtımım. Burası apartman. Apartmanın evleri. Kardeşim buranın kapısını kırmış. Eşekli işte. Ne yapalım? Burası böyle böyle. Bunların işlerin hepsi şey var. İçinde hepsinin sandık var. Ev şey var. Yatak var. Yani hepsi aynı. Hepsi aynı. O kadar yani. Kardeşim de oynamaya başladı herhalde.
Abi ben senin evine geldim. Evindeyim ya, sen oğlum ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla Mustafa ışınladım herhalde. Buradan çıkalım da.
Sen buradaydın lan.
Miray'a. Şöyle. Mustafa'nın evini bombalamaya gidelim.
Lan hayır. Kırarım vallahi billahi.
Lan evim yanıyor. Nerede artık evi?
Evine bir şey olmuyor. Ay ya ya yanmaya başladı bir şeyler. Vallahi yanıyor, billahi yanıyor. Aa. Yanmıyor.
Neredesin?